Merhaba arkadaşlar, Fx Matik kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Bitcoin ve Ethereum'un analizlerini yapacağım. Bitcoin ile başlayalım hemen. Hayamımız satış döngüsü, 52 box'ımız satış döngüsü 6. ayın 6'sı, 144 box'ımız satış döngüsü 4. ayın 18'i, 36 box'ımız var satış döngüsü TP'sini almış, fiyatımızdan yukarıda kalıyor. Kristal box'ımız TP'sini almış, satış döngüsü 6. ayın 18'i. Hemen grafiğimizi açalım. Evet arkadaşlar, 33.110'lar bizim için destek. Yukarıda 37.790'lar direnç. Geçen hafta yaptığımız analizde 37.790'lar bizim için önemli demiştik. Üzerinde kaldığı sürece yukarı devam eder demiştik. 40.990'lara geldi ve direnç oldu burası. Direnç olduktan sonra daha önceden de direnç olmuş görüyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan aşağı indi ve şimdi 37.790 desteğini direnç yaptı. Şu anda fiyatımız 35.577'lerde. Bizim için şu an fiyat kanalın ortasında 33.110'lar şu an bizim için destek. Burayı da kırarsa aşağıda 28.431'ler var Bitcoin için. Şimdi bugün biraz detaylı analiz yapmak istiyorum. Kristale bakalım arkadaşlar. Kristalimiz ne diyor bakalım. Kristalimiz diyor ki 36.328 altında kalırsa 35.156'lar, devamında 33.984'ler var diyor. Şimdi aşağıda da 33.110'lar var ana kanalımız. Bir de şöyle biraz karışık olacak ama TP levellerimizi de koymak istiyorum. Beraber uyumunu görmek istiyorum şu şekilde. TP levellerde diyor ki 35.615 altında kaldığı sürece aşağıda 33.301'ler var diyor. Şöyle kristalle uyumlu mu? Kristalimiz satış döngüsü vermiş. 36.328 demiş. Aynı şekilde TP levellerimiz de satış döngüsü altında kalmış. Onlar da aynı şekilde kristal ve TP levellerin uyumunu görüyorsunuz arkadaşlar. İkisi de satış bölgesinin altında ve şu anda dediğim gibi fiyatımız 35.614'te. Devamında aşağıda bizi bekleyen 33.984'ler ve aşağıda 33.110'lar var arkadaşlar. Yani kristal ve TP leveller uyumlu görüyorsunuz. İkisi de satış bölgesinin altında. Bakalım izleyelim neler olacak, hep beraber göreceğiz Bitcoin için. Şu şekilde hemen TP levelleri de kaldıralım. Şu şekilde sade ve net arkadaşlar, görüyorsunuz. Yukarıda 37.790'lar, aşağıda 33.110'lar var. Uzun vadeli olarak şu anda kristal ve TP levelleri de gösterdim. Satış bölgesinin altında ikisi de. Bakalım aşağıda bizim için şu anda 33.110'lara kadar devam eder gibi görünüyor. 33.110'lar destek, yukarıda 37.790'lar direnç. 33.110'ları daha önceden denemiş. Görüyorsunuz 1, 2. Buraları tekrardan kırarsa aşağıda bizim 28.431 desteği bizi bekliyor arkadaşlar. Bakalım, izleyelim hep beraber neler olacak. Bitcoin için analizimiz bu şekilde. Ethereum'la devam edelim. Ethereum'da ayam satış döngüsü 5. 4. ayın 25'i SL olmuş. 52 box alış döngüsü 5. ayın 23'ü 144 box SL olmuş 5. ayın 23'ü. 36 box'ımız var 5. ayın 16'sı ve kristalimiz var satış döngüsü 6. ayın 18'i. Hemen açalım grafiğimizi. Şu anda fiyatımız 2223'lerde. Geçen hafta bahsettiğimizde size bizim için 25 2598 2609'ların üzerinde kaldığı sürece alış dalgasının devam ettiğini söylemiştik. Ve oranın altında kaldı. 2598 ve 2609 direncinin altına düştü. Düştükten sonra fiyatımız aşağıdaki desteğine kadar devam etti. 2175'lere kadar. Şu anda 2175'ler bizim için destek oldu. Yukarıda da 2598'ler var arkadaşlar. Burada bir kristali göstermek istiyorum size. Kristal ne diyor? 2000 şu şekilde şuradan bakalım hemen. 2156 altında kaldığı sürece, 2156 altında kaldığı sürece devamında 2062'ler ve 1968'ler var diyor arkadaşlar. Şu şekilde ben bir kristali koymak istiyorum. Bakın, kristalin üçgenin taban açısı 2062'leri veriyor ve devamında da 1968'ler var diyor. Bakalım kristale göre dediğim gibi 2160, 2156'lar bizim için önemli. Burayı da kırarsa aşağıda üçgenin taban açısı 2062'ler, devamında 1968'ler var görünüyor. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Şu şekilde kristali bir kaldırayım. Bir de H4'te bakalım.
H4'te de baktığımızda şunu bir kaldıralım. Hemen. H4'te de baktığımızda 4 saatlik dilimde daha önceden görüyorsunuz bu noktayı, bakın şu çizgi Hayyam'ın çizgisi. Buraları denemiş. Kırmış burada. Tekrardan kristalin olduğu noktalardan toplamış. Tekrar denemiş, kıramamış, geri toplamış. Tekrar denemiş, kıramamış, toplamış ve şu anda kırmış. Ve şimdi bizim için önemli olan bu kırmızı bant. Bu kırmızı bantı kırarsa tekrardan aşağıda oluşmamış, Sedat Hoca'nın bahsettiği dilimle söyleyeyim, oluşmamış dipler var. Yani kristal bize diyor ki 2062'ler var. Ama nerede var? 2156 altında kaldığı sürece aşağıda 2062'ler ve devamında 1968'ler var diyor kristal bize. Bu şekilde daha detaylı oldu. Zaten gösterdiğim üzere şu Hayyam'ın direnç destek noktası, burayı kırdıktan sonra zaten aşağı düştü. Şu anda bizim için önemli olan uzun vadeli olarak 2175 ve 2161'ler bizim için önemli. Bu bandın altında kalırsa aşağıda bizi 1258'ler gösteriyor. Bakalım neler olacak. Şu anda bu bandın üzerinde kalmaya çalışıyor ama kristalimiz de var. Dediğim gibi aşağıda 2000'leri 1968'leri gösteren kristalimiz de var. Üçgenin taban açısı 2062'leri gösteriyor. Bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Ethereum için de analizimiz bu şekilde. Herkese bol kazançlı haftalar arkadaşlar. İyi günler.